Evet, Papara'nın CEO'su Emre Kenci ile beraberiz. Şimdi Gençlik Departmanı'nı konuşacağız ama hiç bilmeyenler için Papara ne iş yapıyor, oradan başlayalım istersen.
Başlayalım. Papara'yı biz bir finansal süper uygulama olarak tanımlıyoruz. İçerisinde para transferlerinden kartlara, hayatın her alanında geçerli, dünyanın her yerinde geçerli kartlara, dünyanın demişken dünyanın her yerine para gönderebildiğiniz, para alabildiğiniz, iş yeriniz için fiziksel pos alabildiğiniz, kıymetli madenler alabildiğiniz farklı birçok diğer finansal hizmeti daha hızlı, daha kolay sağlayan bir şirket Papara.
Gençlik Departmanı kuruyorsunuz. Evet. Nedir bu Gençlik Departmanı'ndan neyi kastediyorsunuz?
Gençlik Departmanı şununla ilgili, Papara'yı biz kurduğumuzdan beri hep genç bir kitlemiz oldu bizim. Her zaman gençler tarafından çok sevilen bir marka oldu Papara. Bundan dolayı oluşan bir sorumluluk bilinciyle hareket ettik her zaman. Yani hep gençleri önemsedik, gençlerin ne düşündüğünü anlamaya çalıştık, onların psikolojisini, hayata bakışını anlamaya çalıştık. Ve buna yönelik projeler geliştirdik her zaman zaten. Ama artık geçen sene bir karar verdik. Dedik ki biz bunu sürekli muhtelif projeler halinde yapıyoruz. Artık biz bunu bir süreklilik arz edecek hale getirelim. Yani bir departmanımız olsun dedik. Bu departmanın tek işi sadece gençlere yönelik projeler geliştirmek olsun ve sabit olarak kalsın. Yani bir departman olsun, bir proje olmasın bu dedik.
Sürdürülebilir olsun diyorsunuz yani sadece.
Sürdürülebilir, kalıcı, kendi kendine gelişen bir departman olsun dedik. Peki bu departmanda kim çalışsın diye düşününce de tabii gençler çalışsın oldu. Yani biz gençler için ne yapabiliriz sorusunun cevabını gençlerden duyalım istedik ve böyle bir departman kurduk. 9000 başvuru arasından 6 genç seçtik. Gerçekten pırıl pırıl gençler. Şimdi siz de bugün hikayelerini dinleyince öyle hissedeceksiniz diye umut ediyorum.
Bunları nasıl belirlediniz? Kolay değil 9000'den 6'ya indirmek. <laughs> Bayağı en zor şeylerden bir tanesi herhalde.
Evet. Yani gerçekten çok yoğun bir mülakat süreci geçti. Yoğun bir inceleme süreci geçti. Yapay zekada <laughs> kullandık birazcık mecburen. Papara o kadar sevilen bir şirket ki gençler tarafından bizim beklediğimizin çok üzerinde bir talep oldu bu. Ama yani yaptık bir şekilde, çok çok iyi arkadaşlarımız başladı. Bir o kadar da çok çok iyi genci tabii ki elemek zorunda kaldık. Gelecek dönem tekrar başvurularını bekliyoruz onların.
Beklentiniz ne?
Beklentimiz burada sosyal bir etki yaratacak, büyük bir etki yaratacak. Gerçekten insanlara umut verecek, gençlerimizin geleceğe umutla bakmasını sağlayacak. Onlara gündelik hayatlarındaki zorlukları bir nebze onlar için kolaylaştıran önemli bir sonuç elde etmek. Ne olacağını bu kadar çok geniş bir şeyden bahsediyorum. Çünkü gençleri kısıtlamak istemiyoruz bu departmanda. Hayal kursunlar, bir şey hayal etsinler ve getirsinler. Yani Bizim hizmetimiz olsun, bizim ürünümüz olsun, şu alanla ilgili olsun dediğimiz anda artık onları bir kısıtlamış oluyoruz ve dediğimizi yapma durumunda kalacaklarını düşünüyorum ben. O yüzden ucunu açık bıraktık. Gençlerin geleceğe daha umutlu bakabilmesi için bir proje geliştirecekler.
Bunun benzeri var mı? Ben ilk kez böyle bir şey duyuyorum. Yani bu finans, pek çok şeyle söyleşi yapıyoruz böyle finans kurumuyla ama böyle tamamen gençlere odaklanıp hani tek bir proje değil de sürdürülebilir anlamda ucu da açık, bayağı bir hani özgürlükle tanıyan bir şey ilk kez duyuyorum.
Ya departman, bir gençlik departmanı ben duymadım daha önce. Belki vardır ama biz de görmedik örneğini. Türkiye'de özellikle, belki yurt dışında bir yerlerde vardır. Ama aradığınızda kolay kolay bulunmuyor. Papara bu şekilde ilkleri yapabilen bir şirket. Ya biz mesela e-spor alanında da Türkiye'de ilk kurumsal yatırım yaptık. Bir e-spor takımına uzun süredir sponsorduk. Sonra çoğunluğunu satın aldık. Supermassive ismi. E-spor merkezimiz var. Gençlerin orada e-spor dünyasına adım atabildiği, kendini geliştirebildiği. Bu da onun gibi farklı bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Biz geleneksel oyuncuların çok güçlü olduğu bir alanda yarışıyoruz finans dünyasında. Kendimize yer açabilmek için çok farklı olmamız lazım. Ürünlerimizdeki farklılıkları bu tarz işlerle de pekiştirmeye çalışıyoruz.
Aslında eskiden biz hep bankaların rekabetini konuşurduk. Şimdi böyle fintech şirketleri aralarında daha büyük bir rekabet neredeyse var gibi geliyor bana. Sizi mesela Papara'yı diğer şirketlerden ayıran ne? Son olarak onu sorayım.
Bizi diğer şirketlerden ayıran en temel şey Papara'nın kültürü aslına bakarsanız. Yani bizde kullanıcı deneyimi her şeyin önünde geliyor. Teknolojiye odaklı bir şirketiz, genç bir şirketiz. Çalışan yaş ortalamamız bizim 30'un altında, 29. Her şeyi sıfırdan hayal edip yepyeni tecrübeler sunmaya çalışıyoruz. Gerçekten yani Papara kullanmak, Instagram'da Reel izlemekle televizyon izlemek kadar farklı bir deneyim sunuyoruz biz. Buna çalışıyoruz. Böyle diyebilirim.
Çok teşekkür ederim. Hayırlı uğurlu olsun.
Teşekkür ederim.
Çok teşekkürler.
Sağ olun.